Çorum'da çocuklar arasında çıkan kavgada bir çocuk silahla vurularak yaralandı.
46-36 merkez İnci Park'ta bulunuyor efendim. Anlaşıldı.
Olay Gülabibey Mahallesi Kapaklı 4. Cadde'de bulunan bir çocuk parkında meydana geldi. 17 yaşındaki M.D ile 16 yaşındaki E.Ö ve 17 yaşındaki B.A arasında bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine E.Ö otomatik tüfekle ateş ederek M.D.'yi vurdu. Silah sesini duyan vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Eyvallah. Sağ ol, sana da kolay gelsin. Tamam, bayağı abi. Gel abi bir de şu.
Vücudunun çeşitli yerlerine isabet eden saçmalarla yaralanan M.D., sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayı gerçekleştiren iki çocuk polis ekiplerince kısa sürede yakalandı.
Var mı?
Boş.
Atım yatağında var mı? Boş. Tamamen boş. Şeyi de göstersene haznesini. Çevir aşağı. Aşağı altını çevir. Bas orayı.
Altı nasıl basmaz?
Basar basar. Bas tetiği.
Emniyeti açık abi.
Emniyetini aç. Açık mı şu an emniyet?
Açık emniyeti açık.
Tamam boş. İçinde şeyler falan da var la içinde. Ne yazıyor onda şurada? Bir şey yazıyor.
Ama bakarız şuraya.
Yani biz nasıl haber yapıyoruz amına koyayım.